Bize ne oldu böyle ya? Şimdi söylüyorum size. Ben yeni bir Fenerbahçe için buradayım. Birlik olmuş Fenerbahçe için buradayım. Kendimize değil, rakiplere korku salmak için buradayım. Hep beraber birbirimize değil, rakiplere korku saralım. Onlar korksun bizden. En büyük biz olalım. Çünkü en büyüğüz. Biz en büyüğüz. Fenerbahçe, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değiş. Senin sevgin bu dünyada.